Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Miraç Çakmakçı Kundura Ayakkabı katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yayın yapmış olduğumuz yer Miraç Kundura tesislerinden yayını gerçekleştiriyoruz. Yanımızda da çok sevdiğim çocukluk arkadaşım ve köylün kendisi gelmişken kendisiyle bir muhabbet yapıp hem bir sohbet yapalım. Sözü de fazla uzatmadan bir hoş geldin diyelim kendisine. Kimdir, nerelidir kendisinden dinleyelim izleyenler açısından. Evet Osman, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın?
Sağ olsun, nasılsın?
Teşekkür ederim. Şu anda Miraç TV'desin, yayındasın.
Evet.
Canlı çekim yayındasın. Mikrofon sende. Nerelisin, isim soyisim?
Rize Muradiye, Rize Muradiye Osman Sarı Mehmet.
Kameralar çekiyor. Osman Sarı Mehmet. Doğum tarihi kaç?
1969.
69. Kaç senesinde? Rize'de doğdun değil mi?
Rize'de, Rize'de.
Rize'de doğdun. Kaç senesinde İstanbul'a geldin?
Rize'de. 86.
86 İstanbul'a geldin. Kimin oğluydun izleyenler açısından?
Yunus Efendi'nin İsmail'in.
Allah rahmet eylesin her ikisine de, annene babana. Şimdi Osman, seni dünyanın her yerinde izliyorlar. Dünyanın her yerinden senin yıllardan beri tanıyıp da görmediğin, göremediğin arkadaşların da izleyecekler seni, seni hatırlayacaklar. <clears throat> Şimdi onlara en son olarak selam göndereceksin tabii. Ne işle uğraşıyorsun Osman?
Marangozluk yapıyoruz.
Marangozluk yapıyorsun.
Marangozluk.
Kaç senedir bu işi devam ettiriyorsun?
Aşağı yukarı yok 20 senedir.
20 senedir devam ettiriyorsun.
Devam ettiriyoruz, evet.
Evet. Çayını iç, afiyet olsun. Bu arada çekmeyen de bir de şöyle çikolata ikram edelim sana Osman.
Teşekkür ederim.
Sen çikolatayı seversin. Değil mi?
Evet.
Gene de seviyorsun değil mi?
Evet, evet.
Gene de seviyorsun. Şimdi Osman anlat bakalım. Yaş kaç oldu bu arada?
43.
43. Daha iyi gençsin maşallah. Şimdi zaten sana ben güzel bir hediye armağan edeceğim. 10 yaş gençleşeceksin. En sonuna tabii, yayın sonunda.
Teşekkür ederim.
Şimdi Osman, hayat nasıl geçiyor İstanbul'da? Böyle zorluklar, ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsun?
İstanbul'da her gün stres. Her gün stres.
Stres, afiyet olsun. Trafik malum.
Trafik malum.
Şimdi Kasımpaşa'da değil mi senin iş yeri?
Kasımpaşa'da, evet.
Marangozla uğraşıyorsun.
Evet.
Nasıl gelirken yollar nasıl, açık mıydı?
Kapalı ya, kapalı. Bu saatlerde kapalı İstanbul trafiği.
Kapalı. Osman ne yapıyorsun? Memlekete gidiyor musun?
Yazın.
Yazın gidiyorsun.
Yazın, evet.
Tabii. Böyle geriye dönersek Çocukluğunu özlüyor musun?
Özlemez misin ya? Sen özlemiyor musun yani?
Ya özlemez olur muyuz?
İmam Hatip yıllarını.
Evet, evet, evet. Beraber okuduk.
Evet.
Beraber okuduk. O günler tabii geride kaldı. Yıllar geçti. Hatta bir araba kazası, trafik kazası da geçirdin.
Evet. Evet.
Beraber yüzmeye gidecektik değil mi Osman?
Evet, denize.
Yüzmeye gidecektik. Ben sana söyledim ki Osman namazı kılalım <laughs> öyle gidelim dedik. Siz acele yaptınız.
Evet.
O arada Allah'tan verilme sadakan vardı. Bu kaza atlattın.
Atlattık.
Gerçi namazı da kılıyorsun. Allah kabul etsin de dedim daha sonra. Onun için var ya, namaz saati girdim Osman, hemen namazı kılmak lazım.
Tabii.
O şeytanla anlıyor. Şeytan diyor ki bir şey daha sonra, bir şey daha sonra. Değil mi kameraman?
Evet.
Ondan sonra o namaz ne oluyor? Namaz saati geçmiş oluyor.
Evet.
Ama gene dediğim gibi çok insanların duasını almak güzel bir şeydir. Dua aldığın için o kazadan senin kurtarman mucize yani.
Tabii.
Mucizeydi. Neyse Osman, ne yapıyorsun? Başka halın keyfin nasıl?
Allah'a şükür uğraşıyoruz işte.
Geldim böyle mekanımıza.
Mekanına geldim, ben Habiblere geldim, seni sordum. Buraya dediler, geldim yanına ya.
Evet, teşekkür ederim. Gelirsin zaten ziyaretimize.
Ha. Ben aşağı yukarı 15 senede Habiblere belki de ilk kez geldim.
15 epey zamandır gelmedin, epey zamandır ama ara sıra geçen bir telefonla görüştük seninle.
Ha.
İş dolayısıyla ben de oraya geldiğim zaman sen orada olmuyorsun.
Ya biz Kasımpaşa, ben Hasköy'de, dükkan Hasköy'de, Hasköy'de. Yani akşamları iner Kasımpaşa'ya.
Evet. Akşamları iniyorsun. Çayını iç, afiyet olsun. Osman, anlat bakalım yani böyle çocukluğunda ne gibi işlerle uğraştın, ne yaptın, çay kestin değil mi?
Çay kesmedin oğlum mu? Çay taşımadın mı?
Oo.
Ha?
Osman senin bir talta araban vardı.
Senin vardı, belediye ya.
<laughs>
Arabayı sen yapar.
Ya senin o annenin,
Boyacılık yaptığımız zamanları hatırlıyor musun?
evet evet o seneler. O zaman 2,5 liraya boya yapıyorduk.
2,5 lira.
Kaç senesiydi Osman, hatırlıyor musun?
82, 83 seneler işte.
80. O zaman
82, 83 evet.
evet. 82, 83'lerde Ahmet'i de aldık biz kadroya.
Ee, ama
Biz çocukluğumuzda çalışkandık yani. Gene de o çalışkanlığımızı devam ettiriyoruz.
çalıştı evet.
Bir böyle çalışma hevesliği vardı bizde.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani şimdi boş durmayı sevmezdik.
Evet.
Sen de aynı. Buradan ta düşün yani bayağı bir şeyden Muradiye'den Salakaya kadar gidiyorduk yani değil mi?
Gidiyorduk tabii.
Sandıklar sırtımıza.
Evet.
<laughs> Sandık. Şimdi o...
Şimdi biraz av çocuk acele arabaya doldur.
Evet, evet. Ha, evet. Şimdi Osman, dediğin gibi o çocukluklar böyle gözümüze geldiği zaman onları anıyoruz, hatırlıyoruz.
Evet.
Dediğin gibi her yaşında bir güzelliği var değil mi Osman?
Var var. Güzel var.
Her yaşın bir güzelliği var.
Sen geçen sene Rize'ye geçen sene.
Ben evet. Şimdi Osman, bu biz TV olarak yayın yapıyoruz. Her sene gidiyorum ben. Dünyanın her yerinde yayınları gerçekleştiriyoruz.
Ha.
Şu anda da seni yayına alıyoruz. Nasıl bu çekimler nasıl Osman?
Vallahi ben pek seyretmiyorum yani. Ben burada televizyon seyretmeye fırsat bulma.
Artık bizim kanalı izlersin yani.
Ha. İzlerim. Kaçkar TV değil mi?
Kaskar, Miraç TV. Onlar sponsorlarımız bizim.
Evet.
Onların katkılarıyla şu anda YouTube yayınları, internet yayınları ve arşive atıyoruz.
Evet.
Daha sonra bunları değerlendireceğiz. Tabii yıllar geçecek, ölenler oluyor Allah gezinden. Bunlar kaybolmayacak artık.
Evet.
Yıllar da geçse Osman'ı izleyecekler. Böyle bir güzel köylerde de iyi çekimler yaptık. Abinle de röportaj yaptık birçok insanlarla. Böyle mekanımıza gelenlerin de sen de gelmişken tabii bir daha nasip devamlı görüşüyoruz ama ölüm var tabii Allah gezinden.
Tabii.
Gelmişken Osman'la bir güzel röportaj yapalım. Avrupa'daki akrabaların, eşlerin, dostların bağrılar olsun. Sarı Mehmetler, İsmail'ler hep onlar izleyecekler seni, sana yorumlar yazacaklar.
Evet. İsmail.
Yıllardan beri de görmemişler seni, göremiyorlar tabii yani.
Ben göremiyorum onları, evet.
Anlıyor musun? Ben şimdi her sene memlekete gidiyorum, göremediğim çok insanlar oluyor.
Oğlum var, o tabii.
Ama bu yayın aracılığıyla iyi, Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Anan nasıl? Anan iyi mi? Burada mı? Burada mı? Rize'de mi?
Geliyor buraya, şu anda Rize'dedir yani.
Aa, oraya tek başına rahattı da.
Orada abim var orada, memleketi.
Şimdi en büyük abim
Yok ikinci abim, öbürü de gidiyor yani.
yazın geliyor da en büyük.
Evet, geliyor. İyi Osman, gene çay içeceğiz, muhabbet edeceğiz.
Tamam.
Seni seviyoruz. Son olarak ne söylemek istiyorsun izleyenlere?
İzleyenlere selam söylüyorum hepsine.
Evet. Bir de bu şu anda bulunduğumuz yer biliyorsun Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi. O konuda bir görüş alayım Osman.
Güzel yapmışsın. Güzel iş. Yani ben evet katılıyorum, evet.
Yıllardan beri biliyorsun. Rize'deki dükkanı hatırlıyorsun değil mi? Bakkalın yan tarafında.
Evet.
Allah rahmet eylesin babamın.
Büyüt işi büyütmüşsün. Allah yürü kulum demiş yani.
Şükür olsun yıllardan beri işini seversen bu iş başarıya ulaşır değil mi Osman?
Seversin. Evet. Evet.
Sen de yani seviyorsun.
Evet.
İşini severek yapmak lazım. Osman, seni seviyoruz gerçekten. Çok efendi, dürüst, saygılı bir arkadaşımsın. Yani bunu da yüzündür diye demiyorum.
Ben de severim seni ya.
Allah razı olsun, geldin, çok beni mutlu ettin. Şimdi Osman, 43 yaşındasın da ben bizim sponsorumuz var. Anlaşma yaptığımız bir hastane. Miraç Hospital bizim ismimizi taşıyor. O hanımefendiyi buluyorsun.
Evet.
43, 33, 10 yaş gençleşiyorsun Osman. Nasıl?
Yok, ben şeyim ya. Razıyım yani bu şeyde.
Olsun. Yine sağlığın sıhhatin yerinde ama değil mi kameraman?
Allah'a şükür.
Kameramana da vereceğiz.
Ha.
Sağlığın sıhhatin yerinde ama dediğimi gene sen bunu gidersin bir tek geçersin, daha iyi olur.
Ha.
Değil mi? Çoklarını veriyoruz onu.
Tamam.
Bunu şöyle bir kenara koy.
Tamam.
Osman, sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar işlerinde başarılar, bol rızıklar diliyorum.
Sağ ol.
Seni seviyoruz.
Oldu.
Kameraya da bir yakışıklı salla bakalım Osman.
Hadi, hadi.
Otur otur. Otur, otur. Kameraman işlemi alıyorsun.
Tamam. Hadi.